Apple uygun fiyatlı iPhone'u, iPhone, iPhone 16'yı duyurdu. Bence çok daha ucuz, daha uygun fiyatlı olmalıydı. Ama teknik olarak iPhone 16 serisinin fiyatı en uygun olan modeli. Yalnız bu modelin çok önemli bir özelliği, o özellikle de bir Türk'ün imzası var. Hepsini anlatacağım ama öncesinde beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın dostlar. Telefonların hem sesli iletişim hem de internet bağlantısı için 3G, 4G ya da 5G şebekeye bağlanması. Onun için de bir modeme sahip olması gerekiyor. Apple ilk iPhone'dan bu yana modem teknolojisini dışarıdan alıyor. Qualcomm'un geliştirdiği modem çiplerini kullanıyor. Bunun için de ciddi ödemeler yapıyordu. iPhone 16 ile birlikte bu durum değişti. Milyarlarca dolarlık yatırım ve yıllar süren çalışmaların sonucu olarak Apple kendi geliştirdiği modemi ilk kez kullanmaya başladı. C1 isimli olan yeni yonga iPhone 16 temel iletişimden yani hücresel bağlantısından sorumlu Apple'a göre bir iPhone'da bugüne kadar kullanılan en verimli modem oldu C1. Ancak performans seviyesi hakkında şimdilik net bir detay bulunmuyor. Bizim ise daha önemli olan nokta Apple'ın ilk modemine bir Türk'ün liderlik etmiş olması. Esin Terzioğlu. Apple'da hücresel teknolojilerden sorumlu başkan yardımcısı olan Esin Bey, iletişim teknolojilerinde çok deneyimli olan bir isim. Onun takımı tarafından geliştirilen C1 modem Apple'a daha ilk aşamada 8 milyar dolar tasarruf sağlayacak gibi görünüyor. Ve kademeli olarak belki de MacBook'lara kadar 5G desteği getirecek bu modem. Açıkçası Esin Bey ve ekibini gerçekten tebrik ediyorum. Ha bu arada iPhone demişken iPhone 16 ile kartsız 3 taksitle sahip olmak ya da eski kapını yenile ile eski telefonu 4000 TL takas desteğini kullanarak almak istiyorsanız mutlaka hepsi burada göz atın derim. Buna benzer videolar için takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.